Evet, Antalya'da 2 gün elektrik kesilince geldiğimiz nokta. Makineler çalışmıyor. Eve elektrik gelmiyor. 2 gün boyunca yığınla bulaşık birikti. Ne olacak? Mecbur hepsini elimde yıkadım. Hava buz gibi, su buz gibi. Elektrik, su, bunlar ne kadar güzel bir nimetmiş. Elektrikler kesilince bir kez daha anladım. Bir sürü de bulaşık çıkmış. Nasıl bu kadar çok bulaşık çıktı onu da hayret ediyorum ya. Tabii 2 günün bulaşığı. Misafir de geldi. Yemekti, çaydı, kahveydi, tatlıdı derken dünyanın bulaşığı çıkmış. Yıka yıka bitmedi. O fışır fışır yıkıyorum. Kızım öyle diyor, anne fışır fışır yıkadım bütün bulaşıkları. Hadi bana kolay gelsin.
Bir daha bas. Hadi bir daha bas. Bir daha.
Evyenin içinde güzelce yıkadım. Çünkü yağlı diye düşündüm. Gerçekten su çok soğuktu ya. Gün ısı da buz gibi. Ne kadar çok bulaşık çıkmış. Önce kısık suyla yıkadım. Belki ılık su gelir diye gün ısıdan. Baktım olmuyor. Suyu açtım. Biraz daha tazikli. Ay, ses çok hoş geliyor ya. Hep beraber birazcık dinleyelim. Evet, küçükler bitti, sıra büyüklere geldi. Burada benim makine kullandığım için böyle bulaşık sepetim falan yok. Ama <laughs> bu noktada makineyi sepet gibi kullandım. Yıkadım bütün bulaşıkları, makineyi güzelce doldurdum. Zaten videonun sonunda onun da halini gösterdim. Ay İnşallah bir daha böyle elektrikler falan gitmez. Hiç iyi bir şey değil. Evet, son hali de bu. Bayağı bulaşık yıkamışım ama değil mi? Aferin bana.